Herkese merhaba, serimizin yeni videosunda 60 bin ile 80 bin bandında alınabilecek, umarım alınabilecek araçları bugün birlikte listeleyeceğiz. Videomuza geçelim. Videoya başlamadan önce araçlarla ilgileniyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu şuradan bir yerden beğenmeyi unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Bakalım. Şimdi malum siteye geçelim hemen. Otomobil diyoruz. Yani vasıta otomobil. Normal arabaları listeleyelim. Aralarda ticaridir vesairedir örnekleriz. Sıkıntı yok. Bu kategorideki tüm ilanları deyip yıl mı bir şey girmiyoruz zaten. Sadece burada minimum tutar 60.000. Buraya da 80 demeyelim. Zaten 60.000'dekiler çok çıkacak. 65 arası yapalım. Yukarıya doğru çıkalım. Fiyata göre en düşüğü seçiyoruz ve direkt karşımıza ilk çıkan araç Renault 19. Biliyorum utanç verici bir durum. Şimdi araç fiyatları düşecek diye bekleyen bir kitle de var. Doğrudur ama şöyle bir sıkıntı var. Benimle alakalı bir problem değil, piyasayla alakalı söylüyorum. 50 ile 100 bin arasındaki araçlar böyle kendisini sıkıyor. Yukarıya doğru diriyor. Haliyle yukarıdaki araç da aşağı gelmeyince o da onu diriyor. Fiyatlar bir türlü düşmüyor. Her sene önceki sene daha iyiymiş diyoruz. Umarım 2022 daha iyi geçer. Böyle bir araç var. Bunlar güzel araçtır. Klimalı 96 model. Ben tercih etmezdim. Artık 60 ile 80 arasında biraz daha Avrupa tarzı araçlar çıkar diye tahmin ediyorum. İnşallah. Doğaçlama ilerliyoruz zaten bildiğiniz gibi. Ford Escort var. Bunlar da güzel bir araba. En azından Ford yani. Bunlar sadece isimden kaybediyor. Basmaz da var. İş görür. Pazarlıkla 55'e falan düşürülebilir belki. Önümüz kış. Güzel bir pazarlık döner diye tahmin ediyorum. Şuraları direkt es geçiyorum. Gördüğünüz gibi Tofaş mofaş her şey kuş serisi devam ediyor. Şurada çok güzel bir Albea var diye düşünüyorum. 2008 model, %99 komple boyalı, taksi çıkması problem değil. Motoru yapılmış olsun, yeni olsun yeterli. Benzinliymiş zaten. 585 bin kilometrede. Hani benim bugüne kadar sattığım en yüksek kilometre 450 bindi. O da motor yapılıydı. Gayış gibi gidiyordu yani. Araç 1,5 sene takside çalıştı diyor. Muayenesi sene başında yapılmış. Bir sene daha vizesi var. Kilometresine göre diri bir araç diyor. Şaseleri, kuleleri sağlam diyor.
Yani yatırım tavsiyesi değil de şu araç, şahsen araç arıyor olsaydım alırdım yani. Bayan ve gençlere özel Ford Ka 20-25 liraya almayanı dövüyorlardı. Ben hiç almadım da hatta. Ama böyle ufak şehir içi yeni araba kullananlar için ideal bir araba listeye eklenebilir. Sepete alırdım. Şöyle direkt dördüncü sekmeye atlıyorum. Mazda falan da var. Hani bu arabalar da tercih edilebilir ama hani mesela küçük bir şehirdeyseniz ustası zor bulunan bir araba, hani devir öyle bir değişti ki ustaya iş yaptırması da mesele. Piyasada yaygın olup parçası uygun ve her ustanın çözebileceği araçlar tercih edilse tabii daha iyi olur. Bana model fark etmez, şey Avrupa Avrupa ayarı şey olmaz derseniz de Fiat Tempra var, 1.6 motoruyla 161.000 kilometrede diyor. Ya bunda motor yürüyen, şöyle baktım mı çiçek gibi duruyor mu? Duruyor. Sıkı bir pazarlıkla bu da alınabilir. Şöyle direkt sekme atlıyorum. Kuş serisi, tenekelere bineceğime ben Mercedes'e binerim diyenler için güzel bir araç. Ama şu kitle için de uymayacak bir araç. Parçasıydı, atıydı, şeyiydi. Albea ile falan kıyaslanamaz. Yani biraz oturtturur adamı. Ama aslan besleyen yemini zaten verir diyorsanız da mantıklı Tempra'ya bineceğine veya Alvea'ya bineceğine buna binebilirsin. Otomatik vites. Aynı araçtan 60 bin liralarda almak mümkün. Dediğim gibi bunlar sıkı pazarlıkla 55 ile 60 bin arasında alınabilir. 60 bin yeterli diye düşünüyorum. Direkt şuradan 65 bine geçelim. Aynı ayardaki arabalar var. Şuradan hemen 70 bin yapalım. 65 ile 70 bin arası filtreleme. Hani siz de araç bakarken bu şekilde de bakabilirsiniz. Model, kilometre falan bir şey girmenize gerek yok. Direkt olacağı budur. Fiyata göre en düşük. Opel Vectra var. 2.0 sunrooflu da güzel araç, tercih edilebilir. Üstüne basa basa söylüyorum. Bu tip arabalarda boya değişene çok takılmayın, ekleme mekleme olmadığı sürece motor yürüsün, baş ağrıtmasın. Kasada da kapı içlerinde, direklerde, orada burada ince noktalarda çürük olmasın. En büyük dikkat edeceğiniz konular bunlar. Bu 2000 modelin altındaki araçlar özellikle. Aşağı doğru salınıyoruz. Fiat Palio.
Station Wagon. Abi piyasa öyle bir hale geldi ki ömrümde şu yaşıma kadar görmediğim arabaları 50 bin lirada görüyorum. Yani yolda görmedim ya. Ama malum sitede görüyorum ve 50 bin lira sıkıntılı bir durum. Bu da tercih edilebilir. Station Wagon olması geniş aileler için oldukça iyi bir şey. Çünkü rahat edersiniz. Palio'da normal hatchback'te bagajına bebek arabasıydı, oydu buydu sığdıramazsınız. 1.4 benzinli bir motor, 1.4 olması da iyi. 75-74 beygirlik bir motor gücü var. Bu da tercih edilebilir. Bunda da klima falan varsa 10 numara olur. Güneş yanakları falan var diyor. Bunda önemli olan klima. Klima da varmış zaten. Bunlarda klima klimasız modeller de oluyor. Ona dikkat edin. Gidip de klimalı parasına klimasızı satın almayın. Büyük şey yemiş olursunuz. Hemen buradan bir daha atıyoruz. Citroen Xsara var. Es geçiyorum. Peugeot 106 var. 99 model. Bu da öğrencidir, bayandır, bilmem nedir. Fark etmez ya. Yeni ilk defa araba almasına gerek yok yani. Palio'ya göre daha mantıklı bir araba diyebilirim bence. Şu Fiat Siena'lar var. Bunlar da Albea'nın önceki serisi diyebilirim. Bunlar da güzel araçtır. Ya bunlar da 40-45'ti. Piyasa arttıktan sonra 65'lere çıkmış. Yazık günah ya. Ama yok yani hani cebinde 50 bin lira para var. Misal 60 bin lira para var. 60 bin lira kuş da var. Kuş serisi Siena da var. Kuş serisine mi binersin, Siena'ya mı binersin? El mahkum Siena'yı alıp geçiyorsun. Kötü bir durum. Burada BMW serimizden Zalım Kasa 5 serisi. Bu da işte Mercedes'te örneklediğim durum aynı şekilde geçerli. Tercih meselesi. <laughs> Abi şaka gibi 131 var ya. <laughs> Şu Palio Station Wagon, bu da geçelim. Vectra, Uno, Vectra, Accent. Ya şu an 65 bin liraya şu eski Accent değil de şeyi beklerdim hiç değilse. Admiral'leri. Onlar güzel kasa ki inanıyorum çıkacaktır ya. Şu Albea mesela.
Böyle baktığın zaman güzel duruyor. Durali abimiz her açıdan çekmeye çalışmış. 2010 model masrafsız aktif kullandığı araç. Bagaj değişmiş. Arka bagaj çamurluklar, ön kapı tavanda boya varmış. Araç taksi çıkmasıymış. Zaten böyle olması gayet normal. Günümüz piyasasında şu an bunun orijinalleri nereden baksanız 100 bin lira, 60-65 bin liraya böyle bir araç almak mantıklı. Bunu ekspertizden ziyade özellikle motor, ya ekspertize götürmeyin demiyorum, götürün ama bir motor ustasına da götürmenizde fayda var. Böyle araçlarda kritik bir bilgidir, bilginiz olsun. Çünkü ben çok gördüm. Ekspertize gidiyor, baktırıyor, motor %99, o harika diyor. Adam daha memleketine varmadan motor yiyor, bilmem ne. Motoru bitik arabaları şey yapıyorlar. Sıkıntı yani. Kul hakkıdır ya bu. Şöyle hızlı hızlı geçiyoruz. Toyota Corolla, bu da efsane kasalardan, tutulan bilinen araçlardan. Bunlar aşırı da sağlamdır. Bilginiz olsun. Benzinli 1.6 bir motor tercih edilebilir. Şunlara girmeyeceğim. Bunlar çok sürpriz yumurta. Oradan çok belli mi bilmiyorum ama Romeo'lar var ya, Romeo'lar onlar. Hyundai Excel ne abi? Fiat Palio 1.2. Mesela bu 1.2'de de şeye dikkat edeceksiniz. Valfine. Eğer ki 8 valfse tercih etmeyin. Zaten piyasada çok yeri yok. 16 valfleri tercih edin. Aynı şey Albia'da vesairede geçerli. Bilginiz olsun 1.2 motorlarda. Volkswagen Polo var. Açmayacağım ya. Hızlı hızlı geçiyorum. Yani şunu da açalım. Bunlar da güzel araç. Kamyonet mi? Araç her sene vize husisi değildir. Vize yeni yapılmıştır. Aynen. Kamyonet diye geçiyor. Bunlardaki sıkıntı her sene vize yaptırırsınız. Otoyollarda vesaire hız sınırı daha düşüktür. Yani bir boy radara girme ihtimaliniz de yüksek. Yani kamyonet diye geçtiği için. Onun dışında tercih edilebilecek bir araç. Eğer böyle şehirler arası gidip geliyorsanız falan yani çok radara girebilirsiniz. Bir de her sene vize can sıkıntısı. Ama araba da güzel görünüyor. Şöyle bir detaydan bakalım. Double ekran vesaire de var. Fonksiyonel bir direksiyon yok. Şunlar korna.
Zaten belirtmiş hani her sene vize şeyi de var diye. Hasar kaydı yoktur. Tavan ve birkaç parça hariç boyalı, iki parça değişen çıkar diyor. Aynen, araba temiz görünüyor zaten. Eğer kamyonet olması sorun olmazsa bir de tek kapı tercih edilir. Direkt bu sefer 75 ile 80 bin yapıyorum. Çünkü aynı kategorideki araçlar çıkıyor. Bilginiz olsun. Listemizin başında yine 97 Accent, geç abi. 2005-2007 lazım bize hiç değilse. Renault Clio var. Bunlar da güzel araçtır. Ekspertizine kadar koymuşlar zaten. Yaştaki bir araba için ve bu renkteki bir araba için boya moya söz konusu değil bence. Ön 3 parça değişen olmadığı sürece ve tavan da aynı şekilde düzgün duruyor. Piyasa artmadan önce Clio 3, Clio 4'ler bu rakamlardayken şimdi Clio 1, Clio 2'ler bu rakamlarda. Geçiyorum, geçiyorum. Broadway gördüm orada bir. <laughs> Volkswagen Polo kaç model? 99. Abi daha 2000'e atamıyorum. Yani bir önceki inceleme videosunu kartlara bırakıyorum. Bakın alınabilecek şimdiki araçlara bakın. Yorum sizde, bunu yorumlarda belirtin. Buradan ben böyle olmayacak bu iş. 80 ile 85 arasına geçeceğim. Sebebi de şu. Zaten hala yine aynı arabalar çıkıyor. Sebebi 85 bin lira yazan bir arabayı 80'e falan alma ihtimaliniz var en azından ve direkt Linea geliyor. Yani gurbette abimi kardeşimi <laughs> bulmuş gibi seviniyorum şu anda. 2012 dizel, bu da büyük ihtimalle taksi çıkması, bildiğiniz gibi bunların şu an güzel olanları 190-210 arasında geziyor. Çünkü Egea'larda 200'ün üstüne attığı için temiz olanları arada 50-60 lira fark oluyor. Ama bunlarda da abi bunun pert kayıtlısına da binsen, komple boyalısına da binsen kimse sana işte şu bilmem neye biniyor diye anlayamaz çünkü bilemez. Ha 200 bin lira vermişsin, ha 80 bin lira vermişsin. Bence mantıklı bir araba. Yürüsün yeter ya. Bırak şeyi, yürüsün araba yetiyor yani. Çok bir bilgi verilmemiş. Motor 300 binde taksi çıkma olasılığı çok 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 yüksek. Bilginiz olsun. Ha mesela bu araçların motorlarında da 1.9 olanlara dikkat edin. 1.9 araçlar genelde değil hatta tutulmuyor. Herhangi bir ustayı da arayın. Ne 1.9 kapatıveriyor. Yani suratına telefonu kapatıyor o derece. Şöyle bir Clio'muz var. Clio sedan. Bunların hatchback'i de var biliyorsunuz. Az önce gördük. Sonra bir de sembol diye çıkardılar aynı bu kasayı. Bunlar da tercih edilebilir.
Şuradan 6'ya atlayalım. Videonun da gereksiz bir şekilde uzamasını istemiyorum ve sizi de yormak istemiyorum. 2001 çok şükür bir Accent çıktı. O da Admire değil zaten. Geç abi ya. Linea yallay. Şöyle modelli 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 güzel, baş ağrıtmayacak. 2001 Megane geç. Sonuç olarak <laughs> bir videonun daha sonuna geldik. Sinirimden gülüyorum. Hani yanlış anlamayın. Umarım 2022'de güzel güzel araçları listeleyeceğiz. Bir önceki videoda söyledim. 40 ile 60 bin arasında bir daha çekmeyeceğim. Anca bariz bir düşüş olmadığı sürece. Yok. Yani ben burada favorimi alabileceğim iki araba var. Birisi Linea, birisi Albea. Birinden biri. Fark etmez. Motoru iyi olsun. Kasasında da şey olmasın böyle absürtlük. Günümüz şartları zor. Siz aklınızda olan veya bizim burada çıkmayan bir araba varsa yorumlarda belirtin. Arayan abilere, kardeşlere, ablalara en azından bir öneri olur. Çünkü diğer videolarda oluyor, görüyorum. Çok da iyi bir durum. Bir sonraki araç videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Serimizin 80 ile 110 bin bandında videosu yakın bir zamanda gelir. Şu ara bir geçiş dönemi aslında, biraz düşse de çeksem diye bekliyorum ama düşmüyor hala. Umarım düşer. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.